Muhalifler on iki günde altmış bir yıllık Baas rejimini bitirdi. Türkiye hariç tüm dünya ülkeleri hayretler içinde kaldı. Özellikle Rusya ve İran yaşadıkları şoku gizleyemedi. Peki Esad nasıl bu kadar çabuk düştü? Bu düşüşün iç ve dış sebepleri nelerdir? Gelin maddeler halinde inceleyelim. Önce iç sebepleriyle başlayalım. bir. Halkın yaşadığı zulmün arşa ulaşması. Yunus Emre'nin dediği gibi zulüm ile abad olanın ahiri berbat olur. Esad düştükten sonraki sadece Sednaya hapishanesinden gelen görüntüler bile Suriye halkının ne kadar zulme uğradıklarının kanıtıdır. Dolayısıyla onca yapılan zulümden sonra devranın eninde sonunda tersine dönmesi gayet normal. iki. Muhaliflerin iyi organize olması. Muhaliflerin yirmi yedi Kasım'da Halep'e başlattığı operasyonun ardından hiç beklemeden Tel Rıfat, Hama, Humus ve Şam'ı alması geri planda üstün bir aklın ve lojistik olarak da büyük bir hazırlığın yapılmış olduğunun şüphesiz en büyük göstergesiydi. Şehirleri fethederken önce stratejik yerlerin hedef alınması, ardından halk desteğiyle beraber son vuruşun yapılması istihbarat olarak da güçlü olduklarının kanıtıdır. üç. Hakkını savunuyor olmadaki cesaret ve özgüven. Suriye halkının baskıcı ve belli bir zümreye ait Esad yönetiminden kurtulmak istemesi en doğal haklarıydı. Şöyle düşünün, yaşadığınız topraklardaki devlet sizi koruyup kollayarak size hizmet sağlamak yerine özgürlüklerinizi elinden alıyorsa, hukuksuz yere hapse atıp türlü türlü işkencelerle geleceğinizi mahvediyorsa hakkınızı savunmak gayet tabii değil midir? O yüzden muhaliflerin Esad rejimine baş kaldırırken ki cesaret ve özgüvenleri geçmişte yaşadıklarını artık geride bırakarak özgür bir Suriye'ye kavuşmak istemesinden geliyor diyerek buraya bir nokta koyalım ve şimdi Esad'ın düşmesinin dış sebeplerine geçelim. bir. Rusya'nın Esad'ı yalnız bırakması. Putin, Rusya'nın sıcak denizlere inme politikasından ötürü Esad'a hep destek verdi. Lakin Ukrayna Savaşı Rusya'yı öyle bir yıprattı ki bazı kaynaklara göre Rusya yüz binin üstünde asker kaybetti. Mühimmat, zırhlı araç ve benzeri gibi askeri malzemeleri saymıyorum bile. Öyle ki Rusya kendi topraklarını yani Kursk bölgesini savunmak için bile Kuzey Kore'den on iki bin asker getirmek zorunda kaldı. Hal böyleyken Trump'ın başkanlık koltuğuna oturmadan evvel olası barış anlaşması öncesi elini güçlü tutmak isteyen Putin, Esad'a beklenen desteği veremedi. Çünkü Ukrayna'da yenilmemek Rusya'nın dünyadaki prestiji açısından çok çok önemliydi.
iki. İran'ın destek verememesi. İran tüm enerjisini güdümünde olan Hizbullah'a yoğunlaştırması, Hizbullah'ın da Lübnan'da İsrail ile meşgul olması yüzünden Suriye'deki etkisi zayıfladı. Bu da muhaliflerin işine geldi. Zaten İran'ın Suriye'de bulunmasının da geçerli bir sebebi yoktu. Amaç başkaydı. Dolayısıyla muhalifler topraklarını geri almak için ellerine geçen bu fırsatı iyi değerlendirdi ve İran'ı Suriye'de denklem dışında bıraktı. üç. Dünyanın Esad'ı yalnız bırakması. Beşar Esad devrilmeden önce Türkiye hariç birçok ülkeden yardım istedi. Bu da onun sonunu getirdi. Çünkü bölgenin oyun değiştirici tek gücü Türkiye'ydi. Türkiye'nin kabul etmediği hiçbir şeyin bölgede hayata geçirilmesinin imkanı yoktu. Fakat Esad bunu bir türlü kabul edemedi. Sırtını dayadığı Rusya, İran, P K K her kim varsa kendisini birer birer terk etti. Türkiye'nin uzattığı elin kıymeti önemini kavrayamayan Esad çöküşü durduramadı ve nihayetinde de Rusya'ya kaçmak zorunda kaldı. Sonuç olarak videoyu kısaca özetlersek, Suriye devriminin başarılı olmasının sebebi hakkını savunan muhaliflerin cesaretiyle beraber iyi organize olması ve Esad'ı yıllardır destekleyenlerin bile Türkiye'nin telkinleri ile artık kaçınılmaz sonun geldiğini görerek rejimi korumaktan vazgeçmesi Esad'ın sonunu getirdi. Suriye artık halkıyla beraber tüm Suriyelilerindir. Allah'a emanet olun.